Kavimler hocam bu Asya taraflarında bulunurlar hocam. Asya taraflarında
Bir yerde.
Hocam Çin hükümdarı vardır bir tane. Atilla diyor hocam. Üçüncü Atilla. Atilla.
Hayır.
Atilla Taş diye. Hocam Atilla Taş.
Atilla'nın oğlu Atilla Taş.
O zaman şeydi hocam, Abdullah mı gibi bir şey vardı hocam.
Hayır hocam.
Adı önemli hocam, boş verin. Atilla diyelim. Bunlara İsrail baskı yapmıştır hocam.
Fatih.
Hayır, İsrail değil. Bunlara baskı yapmıştır dördüncüleri. Ondan sonra bunlar da Avrupa'ya doğru bir Türklerin yardımıyla Avrupa'ya doğru çıkmışlar hocam. Böylece Rönesans harekatı başlamış. Hatta o zamanlar Bizans'ın hükümdarı da şeydi hocam. Hayır, hocam.
Hocam aklıma bir bilgi geldi.
Abdullah
Haber değil mi?
Atilla Taş.
Atilla Taş be.
Yanlış biliyor hocam.
Ya Atilla Taş ya.
Evet.
Atilla Taş hükümdarı.